Merhaba değerli izleyiciler. Bugün 15 Şubat 2021 günlerden pazartesi. Ben Gökhan Özbek. Türkiye'nin ve dünyanın alternatif gündem değerlendirme programı olan 23 derecenin 963. bölümüne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün hangi konuları ele alacağız? Hiç kuşkusuz ekonomi, hiç kuşkusuz işsizlik, yoksulluk, bir yandan TÜİK'te yeni oluşan kurullar, bir yandan enflasyon rakamlarının doğruluğu, daha doğrusu ekonomiye dair ne varsa hepsini Profesör Doktor Veysel Ulusoy ile konuşmaya çalışacağız. Veysel Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gökhan Bey, teşekkür ediyorum.
Evet Veysel Hocam, aslında ilk gündemimizde işsizlik, yoksulluk ama sadece bu kavram özellikle pandemide Türkiye özgü bir kavram olmadığı ortaya çıktı. Malumunuz 3 gün önce Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden da bu konuyla ilgili bir tweet attı. Hatta sizin bize hatırlattığınız bir tweet. İnsanlar Amerika'da yatağa tabiri caizse aç gelip yarın ne yapacağını düşündüğünü, her üç Amerikalı'dan birisinin bu kaygıları yaşadığını vurguladı. Neler düşünüyorsunuz hocam?
Gökhan Bey, bu tweet aslında çok yönlü bir tweet. Yani içinde kamu yönetimini, devlet insanlığını, ekonomiyi ve pandemideki acıyı ifade eden kısaca yazılmış ama içinde inanılmaz derecede sentez olan bir tweet. Öncelikle yani bu ülkede bir acı var. Bu ülkede insanlar sizin de dediğiniz gibi tabiri caizse yatağa aç gidiyor belli bir kısmı. Ki bunlar aslında milyonları buluyor. Çünkü 300 küsür milyonluk bir ülkede oran olarak küçük olsa bile sayı olarak inanılmaz derecede aç insanlar var. Ve orada hemen yanındaki infografikte de belirtildiği gibi Amerika'daki ailelerinin üçte birinin gerekli temel gıda veya işte ihtiyaç maddelerini karşılayamadığını belirtiyor. Ve yeni kurulmuş Temsilciler Meclisi ve Senato'dan lütfen ikinci aşamayı da, yani yardımdaki ikinci aşamayı da açalım. İnsanların 2000-3000 dolara en azından hani tek seferlik ihtiyacı var. Doğal olarak biz yardım ediyoruz, teşvik de veriyoruz. İnsanlara gıda bankasında gıda da veriyoruz ama fiili olarak paraya da ihtiyaçları var dediği bir tweet. Burada şunu görüyorum ben Gökhan Bey.
Burada devletin nasıl yönetilmesi gerektiğini görüyorum. Burada kabullenilmiş bir hatayı görüyorum. Çünkü eğer bir ülkede aç insan varsa sayıya bakılmadan o aç insanları ortaya çıkarmak lazım ve bunu kabul etmek lazım. Burada eğer 3 aileden biri temel ihtiyaçları karşılamıyorsa bunu gerçek verilerle ortaya çıkarmak lazım. Bunu inkar etmemek lazım. Bunu sloganlarla üstünü kapatmamak lazım. Bunu devlet insanlığına yakışır bir şekilde halkla birleştirmek, buluşturmak lazım. Çünkü kimse sizi burada işte niye böyle yaptın, yapılır mı, işte devlet adamlığı biraz da gizlemektir, saklamaktır diye bir kenara koymaz ya da ne bileyim bir duyguyla sizi eleştirmez. Bir şey varsa iyi verilerle iyi sonuçlar alınması içindir. Biden da zannedersem bunu yaptı ve ben ayakta alkışlıyorum böyle yaklaşımı. Koca devletin, belki dünyanın en zengin devletinin başkanı, yeni başkanı ülkede açlık var diyor. Bu bir gerçektir diyor ve dediğim gibi Temsilciler Meclisi'nin, Kongre'nin harekete geçmesini istiyor. Ve yaklaşık bu hareketin bedeli de 2 trilyon dolara yakın karşılıksız parayı halkına vermek istiyor. Ayakta alkışlıyorum Gökhan Bey.
Sevgili hocam, bir yandan tabii bu işsizlik konular diyoruz ama Türkiye'de işsizliği, maaşları birçok şeyi ölçümleyen, bu konuda aslında referans değerlerini oluşturan bir kurum TÜİK var. Ve TÜİK aslında sizin de içinde bulunduğunuz bir grup, ENA grubun, Enflasyon Araştırma Grubu'nun kurulup enflasyonla ilgili şeffaf verileri paylaşmasıyla birlikte dikkat çekmeye başladı. Şimdi TÜİK'te iki tane yeni kurul oluşturdu hocam. Bu kurullar nedir? Daha çok baktığımızda isimleri hani kamuoyunun muhalif diye nitelendireceği, daha demokratik diye nitelendireceği isimlerden oluşuyor. Neler düşünüyorsunuz hocam bu konuda?
Düşüncelerim çok olumlu. En azından başlangıçta öyle. Biliyorsunuz ENA Grup, yani Enflasyon Araştırma Grubu olarak biz 26 Ağustos 2020 tarihinden itibaren günlük enflasyon verilerini Türkiye için sunmaya başladık. Bunu belli bir süre tabii toplumla günlük olarak paylaştık, halkla günlük olarak paylaştık ve ondan sonra da aylık, yani günlükten giderek aylığı hesapladık ve Eylül ayından itibaren de TÜİK'le beraber aynı dakikalarda biz kendi enflasyonumuzu, TÜİK de kendi enflasyonunu veriyor. Burada bir yarış yok. Burada bir düzen var. Burada bir denge ve denetim var aslında. Yani amacımız TÜİK'le bir yarış ve benzeri değil ama eğer bir denge unsuruysa da çok sevindik. Sanki bu denge unsurunu biz oluşturulan TÜİK'te bugünlerde kurullarda görüyoruz, bilim kurullarında görüyoruz. Biliyorsunuz temel olarak kamuda işler biraz sıkışınca, daha doğrusu halkın duygularıyla, hisleriyle kamunun verileri arasında farklar açılmaya başlayınca bilim kurulları oluşturulur. Bu da bu bağlamda oluşturulan bir bilim kurulu. Çok da güzel oldu gerçi.
Ve genelde de dediğiniz gibi hani kamuda pek hizmet yapmamış, işte uzak, hatta muhalif görünümlü ama bilim insanlarının olduğu bir kurum ve çok aslında gerekli bir kurumdu, ata kuruldu. Fakat çok geç kalınmış bir kurum ve tadı kaçan bir kurum. Yani şu anda kurulsa bile, eskide kurulsaydı bile fikrinin çok uzağında, dengesi pek sağlanamayacak bir kurul. Ama şöyle bir gerçek var. Bu kurullardan ilki geçen ay iş gücü piyasasında kuruldu. Daha doğrusu enflasyon piyasasında kuruldu. Ve denildi ki orada, yani medyada okuduğumuz kadarıyla, bir de TÜİK'in sayfasında amacını okuduğumuz kadarıyla, halkın hissettiği enflasyon oranıyla ya da verilere güvensizliğiyle bizim verilerin toplanma şekli, metodoloji ve açıklamalarının yakınsaması, yani birleşmesi amacını taşıyor dedi. Yaklaşık 10 kişilik bir kurum. Zannedersem bu kuruldaki kişi ve kurumlar da değişecek. Kurum da var orada. Arkasından hemen 10 gün sonra biz istihdam piyasasında, daha doğrusu iş gücü piyasasında benzer bir kurulun kurulmasını gördük. O da yine TÜİK'in metodolojisini, veri toplama yaklaşımını, veri sağlığını ve benzeri süreci ölçen, denetleyen, tam da denetleme sorumluluğu olmayan fakat hani çıplak gözle sağlamasını yapan bir kuruldu. Bunlar olumlu şeyler ama çok geç oldu. Yani iki krizi yaşadığımız, pandeminin tam ortasında inanılmaz derecede dalgaların hissedildiği bir dönemde zaten gerçek hayatla verilerin inanılmaz derecede farklılaştığı bir ortamda halkın bir de zorlamasıyla, belki de ENAG'ın, Enflasyon Araştırma Grubu'nun da etkisiyle kurulmuş bir kurul ya da kurullar diyebiliriz. Sevincimiz böyle bir şeye neden olabilmekti. Zannedersem katkı payımız var orada. Üzüntümüz çok geç kalındı. Bir etkisinin olacağını zannetmiyorum. Ama gene de Türkiye için, Türkiye'deki veri sağlığını ve halkın hissettiği seviyeyle birleştirmesi bağlamında uygun bir kurul diye düşünüyorum. Fakat bilim kurulu gibi, sağlıktaki bilim kurulu gibi olmaz. Burada beklentilerimiz çok fazla, sözünüzü kestim ama burada beklentilerimiz çok fazla. O da şu, TÜİK ki biliyorsunuz Türkiye'nin veri bağlamında tekelidir. Bu tekelin hangi aşamalarda nasıl veri topladığı, rastgele olup olmadığı istatistiki olarak, metodolojik olarak kurallara uygun olup olmadığı, bir de şunu istiyoruz Gökhan Bey, benim için çok önemli bu, sizin için de çok önemli biliyorum. Verilerin hangi adreste, ne zaman, nerede toplandığını açık bir şekilde fotoğraf olarak görmek.
Tabii ki verilerin şeffaflığı da çok önemli. Bunun kamuoyuyla da paylaşılması gerekiyor ama sanıyorum TÜİK de herhalde bu enflasyon hesaplama paketinin, daha doğrusu enflasyon sepetinde bazı güncellemelere gitti hocam. Bunlar neler?
Gökhan Bey çok az. Yani genelde her yıl gider TÜİK. Temel olarak Ocak ayının birinden itibaren bu değişim olur. Bildiğim kadarıyla 5 tane madde çıkartıldı. Onlardan bir tanesi şofben, diğeri hani sıradan buzdolabı. Bu son teknoloji olmayan artık piyasada kaybolmuş buzdolabı. Ve bir iki madde daha var. İki tane de eklendi galiba. Bir tanesi turşu. Kültürümüzde çok önemli bir yeri var biliyorsunuz. Gerçi turşu her zaman vardı ama hangi turşuyu eklediler bilmiyorum. Biz de onu ENAG'a ekledik. Bir de kadın kazağı galiba sweatshirt gibi bir şey eklendi ama bunların zaten ağırlığı çok az. Yani 100 maddede %1'i bulmayan toplam bir ağırlığa sahip. Temel olarak bir değişim yok ama özünde bir değişim var bu sefer. O da şu Gökhan Bey, yani izleyicilerimiz de burayı çok iyi, çok dikkatli dinlesinler. Geçen yılın yani 2020'nin Mart ayında Avrupa İstatistik Ofisi Eurostat bütün üye ülkelere, yani üye ülkelere, İstatistik Ofisi'ne üye ülkelere, Avrupa Birliği'ne değil, ki biz de dahiliz içinde bir yazı gönderdi ve bir öneri gönderdi. Dedi ki pandemi geldi, bu bir salgındır. Bu salgında tüketici davranışları, üretici davranışları, toplumsal davranışlar tamamen değişecek. Dolayısıyla enflasyon sepeti ve enflasyon sepetindeki ağırlıklar da değişecek. Bu kapsamda önerimiz diye iki nokta üst üste koydular. Bütün istatistik ofisleri, TÜİK dahil, ağırlıkları değiştirsin, toplumun gerçeklerine uydursun diye bir öneride bulundu. Bunu yapmadı TÜİK. Belki de doğal olarak yapmadı çünkü yılın ortasında ağırlıkları değiştirmek hani seride kırılmaları neden olabilirdi. Ve bunu Ocak ayı başında sistematik bir şekilde değiştirdi. Örneğin gıdanın %23'lerde olan ağırlığını ki yani tüketim olarak cüzdanımızdaki %23 ağırlığını %26'lara yükseltti. Giyimde biraz indirdi. Yani daha doğrusu pandemide neye fazla harcadıysak onların biraz ağırlıkları yükseltildi. Fakat anlamadığım bir şey var benim. Et de düştü. Kırmızı ette. Bu acaba Türk insanı zaten kırmızı et yiyemiyor, gelirsiz. Bütün ücretler ortalama olarak asgari ücrete yansıdı. İşsizlik had safhada, istihdam yaratamıyoruzun diğer bir dilli ifadesi miydi bilmiyorum. Etin değeri inanılmaz derecede arttı ve insanlar et yemek, protein yemek istiyor, tüketmek istiyor. Bunun pandemide değerinin ya da ağırlığının düşürülmesi yani Veysel Ulusoy olarak bana biraz garip geldi diyebilirim.
Hocam aslında bu pandemiyle birlikte çok ilginç bir veri de karşımıza çıkıyor. İşsizlik verisi daha doğrusu baktığımızda Türkiye'de işsiz sayısı azalıyor, üretim azalıyor, işsizlik azalıyor, enflasyon azalıyor. Hocam bu işte bir terslik var yani ENA Grup'ta çok güzel bir grafik yayınlamışsınız biraz önce. Phillips eğrisi demişsiniz işsizlikle aslında enflasyon arasındaki ilişkiye. Hatta biz de paylaşalım onu. Ne oluyor hocam? Bunu biz anlayamıyoruz yani bir basit iktisadi bilgilerimizle bile anlayamıyoruz. Siz bir ekonomist olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ve ben hiç anlamadım. Yani anlamadım derken aslında tersliği anlamaya çabalıyorum. Neden böyle oluyor diye. Şöyle bir baktım ben pandemide, pandemi süresince hangi ülkelerin işsizlik oranı ne kadar değişiyor diye. Gökhan Bey, örneğin modern ekonomilerde, yani Amerika gibi, yani modernden kastım sanayileşmiş ülkelerde, Almanya, Fransa, İngiltere ve Amerika gibi ülkelerde enflasyon oranını bir kenara bırakırsak işsizlik pandemide inanılmaz derecede arttı. Örneğin inanır mısınız, belki de Trump'ın en büyük başarılarından bir tanesiydi pandemi öncesinde. Amerika'daki işsizlik bizim doğal işsizlik dediğimiz orana indi. Yani doğal işsizlik onlara göre %3,5, bize göre %5, 5,5 ama doğal işsizlik şu. Yani artık siz bir ülkede işsizliği indirmek için çabalamanıza gerek yok. Çünkü doğal haliyle politikalardan arındırılmış arızi nedenlerden dolayı bir ülkede her zaman olan bir işsizlik vardır. Aslında sıfır kabul edilir o. O işsizlik Amerika'da %3,5'a düştü ve pandemide bu %20'lere, ondan sonra da %10'larda seyreden bir oran seviyesine indi. Şu anda bile 6-7 seviyesinde. Yani tekrar üretimin başlasından sonra. Keza Almanya'da %3,5-4 civarında olan işsizlik oranları %10'ları aştı. Fransa'da öyle, İngiltere'de öyle. Bize baktık, biz büyük bir başarıyla pandemide bırakın işsizlik yükselmesini, işsizlik oranının yükselmesini, hem oranı düşürdük, hem işsiz sayısını düşürdük. Fakat öte yandan istihdam da düştü. Yani istihdam da düştü. İstihdam yaratamadan dünyada işsizliği düşüren tek ülkeyiz. Biraz Arjantin bize benziyor. Çünkü yapı olarak TÜİK'in yapısı da orada da, siyaset yapısı da çok benzer Arjantin'de. Onlar da biraz düşürmüş ama hala onlar işte ya biraz mantıklı olalım, rasyonel olalım diye yükseklerde tutma becerisini gösteriyorlar. İşsizliği ne demek? Fakat burada ilginç olan denklem, istihdam düşerken çalışma çağındaki insanların iş araması olmazken hem işsizliğin hem işsizlik oranının hem de çalışan sayısının beraber düşmesi. Böyle bir denklem ekonomide yeri olmayan denklem ama biz başardık bunu. Enflasyona gelirsek, yani ben orada fazla bir şey söylemeyeceğim. Her şey ortada. Biliyorsunuz ENA grup olarak yıllık enflasyonu biz %36.72 hesapladık, tahmin ettik.
Ki TÜİK'in hesabı %14'lerdeydi. Zannedersem gerçek enflasyon da halkın hissettiği enflasyon da o. Sadece halk mı hissediyor Gökhan Bey bunu? Hayır. Bunu hisseden yatırımcı, bunu hisseden perakendeci, bunu hisseden büfe sahibi, bunu hisseden kafeterya sahibi ve kahvehane sahibi. Kime ne kadar zaman ayırıp konuşursanız ve sorarsanız anket şeklinde ya sizin enflasyon kaç? En azından faturalar belli, fiyatınız belli, girdiler belli, satış belli. Tüketici olarak da ne ödediğimiz belli. Enflasyonumuzu en iyi biz hesaplarız. İnanır mısınız TÜİK'ten de ENAG'tan da daha iyi hesaplarız. Benim hesabım örneğin %45'ten az değil. Sizin hesabınızda zannedersem %40'tan az değil. Ya da halkın hesabı zaten böyle. Hele bir üreticinin döviz kurunun 8 lira 50 kuruşa çıktığı bir dönemde maliyetlere yansıması şeklinde ele aldığımız toptan eşya fiyatlarının aşağı çekilmesi diye bir kavramı ben kabul etmiyorum. Yükseğe çıktığı anda fiyatlar sabit, kararlı, yapışkan bir şekilde yukarıda çıkar. Onların zaten enflasyonu %50, %60. Ben TÜİK'i bu kapsamda anlamadığımı, yani daha doğrusu ekonominin gerçekleriyle, biraz önce gösterdiğimiz Phillips eğrisiyle veya onun hareketiyle veya büyüme teorisiyle uyuşmadığını söylemek zorundayım. Çünkü ben yıllardan beri yurt dışında da tezimi ekonomik büyüme teorisinde, istihdamda, sermaye birikiminde, insan sermayesi birikiminde ve uluslararası ticarette harcamış bir insanım. Yıllardan beri üretmeye çabalıyorum. Ama ben anlamıyorum şu noktadaki Türkiye ekonomisindeki verilerin halka yansımasında. Bir gariplik var. O garipliği siyasiler de biliyor.
Aynen, o garip değil, siyasiler de biliyor ama siyasiler bu işi şimdilik bilmemezliğe vuruyorlar diyebiliriz işin doğrusu. Sevgili hocam, tabii piyasada ekonominin barometresi olarak adlandırılan bir kavram. Dolar, altın, bunların düşmesi veya yükselmesi ekonominin iyiye ya da kötüye gittiğine ait bir algı oluşturuyor. Hoş, Türkiye'de dolar şu anda düşmeye başladı ama fiyatlar hiçbir şekilde düşmedi. En son bugün itibariyle, bu pazartesi 15 Şubat 2021 itibariyle dolar neredeyse bir yıl sonra tekrar 7 TL'nin altına düştü. Bunu neye yormamız gerekir ya da neyin göstergesi hocam?
İnanılmaz derecede bir algıda hata var. Her şeyiyle, her yönüyle, toplumsal bağda da üretici bağlamında. Bu dönemde ihracatçı, üretici bizlerden yani tüketicilerden veya halktan daha rasyonel davranıyor. Dikkat ederseniz homurdanmalar üretici bağlamında yaklaşık 10 günden beri yoğunluğunu artırmış bir vaziyette. Doların aşağı düşmesi, yukarı yükselmesi gibi istenmeyen bir kavramdır. Düşerse belki biz seviniriz. Hani fiyatlar düşecek, en azından maliyetlerimiz azalacak ve benzeri kavramda sevincimizi belli edebiliriz. Ama bir de üretici ayağı var burada. Doların düştüğü dönemde, kararsız olduğu dönemde Zaten girdilerini 8 liradan 850 liradan almış bir üreticinin ürettiği ürünün fiyatının düşmesi diye bir şey olanak dahilinde değil. Bir de ithalatımızın %90'ının Gökhan Bey ara malı ve sanayi malı olduğu fikriyle yüksek dolar kurundan girdi almış bir üreticinin doların 7'lere ya da 7'lerin aşağısına geldiği bir durumda kar etmesi diye bir durum ortada yok. Daha doğrusu aradaki fark inanılmaz derecede zarardır. Bu zarar döviz kurunun oynaklığı veya yukarı veya aşağı giderken inanılmaz derecede hızlı gittiği anlamına gelir ve halkı ve üretici inanılmaz derecede yorar ve zarar verir. Yani doların, ben her zaman sizin programınızda söyledim, seviyesi önemli değil. Dolar 6 lira da olabilir, 7 lira da olabilir, belki 20 lira da olabilir. Ama o seviyede kalması önemli. Kararlı bir şekilde. Çünkü kararlı şekilde kaldığı anda yatırımcı yatırımını yapar, tüketici de döviz etkisinden dolayı değişmeyen, sabit kalan fiyatlarla gününü günü eder demiyorum ama en azından dengesini kurar. Şu noktada Türkiye'de inanılmaz derecede bana göre yabancı fon kuruluşlarının başta da o büyük 2008 krizinde batan ve tekrar ortaya çıkan büyük fon kuruluşların büyük bir oyunu var. O da çok basit bir şekilde şu: yüksek oranda doları, daha doğrusu doları, döviz kurunu yükseklere çıkarıp Merkez Bankası'na baskı yaparak faizleri artıran bir fon yönetimi ya da fon sahiplerinin davranışı şu anda ucuz bir şekilde doları, daha doğrusu belirli bir seviyede doları bozdurup yüksek seviyede Türk lirasından faizi alıp ucuz bağlamda dolar alıp çıkma derdine düştüğü bir dönemi irdeliyor. Sözün özü, yüksek faize geçmiş yabancı fonların faizden elde ettiği kazanç ve onun sonucunda düşen dolar kurundan ucuz dolar alarak dışarıya çıkma, kaçma derdidir. Bugünlerde dikkatli bir şekilde yabancı fon kuruluşlarının, piyasayı yöneten fon kuruluşlarının Türk lirası konusundaki cümlelerine, sentezlerine vurgu yapmak, oraya yoğunlaşmak gerekiyor. Bu inanılmaz derecede bir oyundur. Her zaman faizin yükseklere çıktığı, doların oynak olduğu bir dönemde oyundur. Çünkü bu oyunda tek kazanan vardır. Hem de çift, daha doğrusu çift katmanlı kazanan vardır. Dışarıdaki fon sahipleri. Yüksek derecede Türk lirasından faiz elde edip, faizle beraber ana parayı alıp doları düşürerek düşük kurdan dolar alarak yurt dışına çıkmak. Sıcak paranın temel oyunudur bu.
Bana söyler misiniz Gökhan Bey? Bu konuştuğumuz bütün kapsam çerçevesinde hiç üretimden bahsediyor muyuz? Milli gelirimiz artıyor mu?
Yani şu an
Sanayimiz artıyor mu? Yatırımları, stok yönetimimizde bir artış mı var? Dolayısıyla bu dolar kurunun düşmesi, borsanın yükselmesi neye tabidir? Çok basit. Yüksek faiz maalesef düşük döviz kurunu ve çift katmanlı gelir elde eden bir fon yönetim sistemi. Merkez Bankası'nın çok dikkat etmesi gerekiyor. Yani bu şu demek, doların düşmesi de bize en büyük zarar veren etkenlerden bir tanesi.
bu durumda hocam Merkez Bankası yakın dönemde faizlerle ilgili yeni revizyon yapabilir mi bu düşüklük nedeniyle?
Eğer bu böyle devam ederse, yani yüksek faiz düşük kur, bu sarmal şeklinde kendini daha yukarılara taşıyacak. Yani yüksek faiz kararlı bir aşağı seviyede düşük döviz kuru ve devamlı yurt dışına gelir sağlayan bir sarmalı ortaya çıkaracaktır. Bu sarmalın en kötü ürünü de bize yüksek enflasyon olarak dönecektir. Zaten şu anda yaşadığımız gibi. Dikkat ederseniz ENA grup dahil halkın sokağa inmiş siyasilerin bir kısmının ölçtüğü enflasyonlar aylık %3'ten aşağı inmemeye başladı. Yani %6, %7 ölçen belirli gruplar var aylık enflasyonu. Bundan çıkmamız, bu talihsizliği kırmamız lazım. Merkez Bankası'nda para politikasının buna çok etki edeceğini biliyorum ama elimizde o derece para ve döviz olmadığını da vurgulamak istiyorum.
Yani o zaman hocam o yüksek enflasyon riski, yani Türkiye bir hiper enflasyon riskiyle karşı karşıya mı şu anda sizce bu gidişatla?
Şöyle, eğer biz dövizi bulamazsak, eğer borcu çevirecek bir dövizi düşük faizde, yani dolar faizinde %1'lerde %2'lerde bulamazsak hiçbir şey değişmeyecek. Zaten enflasyon %30'lar %40'ları bulmuş. O sarmalın yukarıya gitmemesi için hiçbir neden yok önümüzde. Temel olarak bugünlerde Merkez Bankası yönetiminin sadece haber etkisiyle piyasayı yatıştırdığını ve yüksek faizi de kalıcı kıldığını, en azından yıl boyunca kalıcı kıldığını belirterek dışarıdaki sıcak para yatırımcılarını sakinleştirdiğini görüyoruz. En tehlikeli davranışlardan birisidir.
Umarım bir an önce toparlanma olur diyeceğim ama gidişatında çok toparlanmaya yönelik olduğunu düşünmüyorum. Hem bürokratik aşamadan hem de siyasi aşamadan.
Kesinlikle doğru.
Umarım toparlanır. Hocam son sözlerinizi alalım. Yayınlarımızı artık 30 dakikayla sınırlandırmaya çalışıyoruz.
Ben aslında bütün programlarda konuştuğumuz gibi temel olarak ekonominin sorunlarını vurguluyorum burada. Ama şu bir gerçek ki insanlar da çözümü de duymak, çözümü de görmek istiyorlar.
Aynı zamanda Cumhuriyet Gazetesi'nde köşe yazılarım var biliyorsunuz. Bir pazar atlayıp diğer pazar yazılarımı yazıyorum. Orada temel olarak çözümün ne olduğunu, ne olması gerektiğini öneriler kapsamında sunuyorum. Bir de tabii bizim hani böyle güzel sohbetlerde ayrıntılı çözümü sunma olanağımız yok. Yayınlarımıza bakmalarını istiyorum insanların veya gazete yazılarına veya işte sosyal medyada takip etmeleri çok önemli. Yani şöyle bir özelliğimiz var bizim temel olarak. Problemi ortaya koyarız. Problemin ne kadar ağır, ne kadar hafif geçtiğini belirtiriz ve arkasından çözümü de ortaya koymak zorundayız. Yoksa bir ekonomistin bu sac ayaklarından bir tanesi eksik olursa bir ekonomist olarak algılanmayacağını da biliyoruz. Bu kapsamda ben de bize söz verdiğiniz için teşekkür ediyorum. İzleyicilerin de 23 dereceyi heyecanla, dikkatli bir şekilde takip etmelerini istiyorum.
Estağfurullah hocam.
Çünkü gerçekten önemli bir iş yapıyorsunuz. Ara sıra telefonda da konuşuyoruz sizle. Önemli bir iş, bağımsız bir iş, bilgi dolu bir iş ve karşılıksız bir iş. Yani dolayısıyla insanların seyretmesi, seyircilerin seyretmesi biraz olsun sizin emeğinize katkı sunacaktır. Ben de kendilerinden onları talep ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Artık siz söylenecek her şeyi söylediniz. Ben de zaten insanlara abone olmasını, videomuzu beğenmelerini, bildirimleri açmalarını rica edeceğiz. Tabii ki ekonomik bağımsızlık olmadan bağımsız gazetecilik çok da mümkün değil. Hemen kanalımızın alt kısmında göreceksiniz o abone ol butonun yanında bir katıl butonu var. Bütçeniz oranında 10, 15, 30, 60 ve 150 TL'lik segmentler var. Eğer düşünmek isterseniz, siz de sembolik anlamda bu çorbada tuzunuz olsun diyorsanız sizlerle aramızda görmek isteriz. Tekrardan bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.